Merhaba gençler, bu bölümde işçi problemlerine başlayacağız. İşçi problemleriyle ilgili 46. testimizi çözeceğiz. Evet, şimdi birinci soruya bakalım. Bir işi iki işçiden biri 24 saat çalışarak, diğeri 48 saat çalışarak bitiriyorlar. Buna göre bu işi iki işçi birlikte kaç saat çalışarak bitirebilirler? Şimdi iki tane işçimiz var. Biri 24 saat çalışıyor, diğeri de 48 saat çalışıp işi bitiriyorlar. Şimdi işçi problemlerinde ne yapıyorduk? Bu işin tamamını 24 saatte bitirirse 1 saatte işin 1 bölü 24'ünü, bu ikinci işçimiz de 1 bölü 48'ini yapar diyorduk. İkisi beraber bakın 1 saatte 1 bölü 24 artı 1 bölü 48 kadar iş yapacaklar. T saatte de çarpı T kadar iş yapıp işi bitiriyorlar. Biz işi bitmiş haline 1 diyorduk. Buradan T'yi çektiğimizde soruyu çözmüş oluruz. Şimdi burayı 2 ile genişletelim. Burası 2 bölü 48 artı 1 bölü 48 çarpı T'den eşittir 1. 3 bölü 48 yaptı. Evet, buradan 3 bölü 48'i sadeleştirirsek 3'e böldük. 1, 3'e böldük 16. Burası T bölü 16 eşittir 1 olur. T de buradan 16 saat çıkar. Demek ki ikisi beraber 16 saatte işi bitirebiliyorlarmış. Evet, şimdi 2'ye bakalım. Ali bir işi 6 saat çalışarak, Murat ise 12 saat çalışarak bitirebiliyor. Buna göre Ali bu işte 2 saat, Murat 3 saat çalıştığında işin kaçta kaçı biter diye sormuş. Şimdi Ali tamamını 6 saatte bitirebiliyorsa işin, 1 saatte işin 1 bölü 6 kadarını yapacak. Murat da 1 saatte işin 1 bölü 12 kadarını yapar. Şimdi Ali 2 saat çalıştı. 1 saatte 1 bölü 6 kadar iş yapıyordu. 2 saatte çarpı iş 2 kadar iş yapacak. Murat 1 saatte 1 bölü 12 iş yapıyordu. 3 saatte çarpı 3 kadar iş yapacak. Bu ikisini topladığımızda işin kaçta kaçının yapıldığını bulmuş olacağız. Şimdi şurası 2 bölü 6 oldu. Burası 3 bölü 12 oldu. Burada 2 ile bunu genişletelim gençler. 2 kere 2 ne oldu? 4 artı 3 bölü 12'den 7 bölü 12'sini işin bitirmiş oluyorlar. Cevabımız 7 bölü 12 olur. Şimdi üçüncü soruya bakalım. Bir işi Yiğit 12 saat çalışarak, Mert ise 9 saat çalışarak bitiriyorlar. Yiğit ve Mert birlikte 4 saat çalıştıktan sonra Yiğit işi bıraktığına göre kalan işi Mert kaç saatte bitirebilir diye sormuş. Şimdi Yiğit işin tamamını 12 saatte bitirebiliyor. Mert de 9 saatte. Yine bakın 1 saatte ne kadar iş yaparlar diye bakacağız. Mesela bu 1 saatte işin 1 bölü 12 kadarını yapacak. Bu da 1 bölü 9 kadarını yapacak. Şimdi ikisi beraber işe başlamışlar.
İkisi beraber bakın bir saatte bu kadar iş yapıyorlar. Birlikte 4 saat çalışmışlar. Çarpı 4 kadar iş yapacaklar. Sonra Yiğit gidiyor. Mert tek başına. Yani 1 bölü 9 kadar iş yapıyor her seferinde. Ne kadar saat çalıştığı belli değil. Mesela T saat çalışmış olsun. Burada yapılan iş ve burada yapılan işin toplamıyla iş bitiyor. Yani işin bitmiş haline 1 dediğimiz için eşittir 1 diyeceğiz. Şimdi burada bir payda eşitleyelim. Şurayı 3 ile, şurayı 4 ile genişletsek gençler. Yukarısı 3 artı 4'ten ne oldu? 7 bölü 36 çarpı 4 artı burası t bölü 9 eşittir 1 yapar. Şimdi t bölü 9 burada dursun. Bunu da diğer tarafa atalım. Bu arada 4 ile 36'yı sadeleştirirsek burası da ne yapar? 9 yapar. 1 eksi 7 bölü 9 yaptı. Payda eşitlediğimizde burada 2 bölü 9 olacak. T de buradan 2 çıkacak. Demek ki Mert 2 saatte işi bitiriyormuş. Kalan işi ona T demiştik. Cevabımız da 2 olacak. Evet, şimdi 4'e bakalım. Bir işi Merve 24 saat çalışarak, Sevgi ise 36 saat çalışarak bitiriyorlar. Buna göre bu işte Merve 6 saat çalıştıktan sonra kalan işi Sevgi kaç saatte bitirebilir? Evet, şimdi Merve 24 saatte bitiriyormuş. Sevgi ise 36 saatte. O zaman hemen yine diyeceğiz ki 1 saatte Merve işin 1 bölü 24'ünü, Sevgi de 1 bölü 36'sını yapar. Şimdi diyor ki Merve 6 saat çalıştı. Merve 1 saatte 1 bölü 24 kadar iş yapıyordu. 6 saatte çarpı 6 kadar iş yaptı. Daha sonra da Sevgi çalışmaya başlıyormuş. Sevgi 1 bölü 36 kadar iş yapıyordu. Kaç saatte çalıştığı belli değil. T saatte de çarpı T kadar iş yapacak ve bu iki işin toplamıyla iş bitmiş olacak. Bakın işin bitmiş hali 1. Şimdi burada şunları şey yapalım, sadeleştirelim. Ne yapar burası? 1 bölü 4 oldu. Burası t bölü 36 eşittir 1 yaptı. 1 bölü 4'ü diğer tarafa atalım gençler. Orası da 1 eksi 1 bölü 4'ten şurada payda eşitlersek 3 bölü 4 oldu. T bölü 36 3 bölü 4 ise içler dışlar çarpımı yaptığımızda 4t 36 çarpı 3 olur. Her yeri 4'e bölersek t de buradan 36'yı 4'e böldük 9. 9 kere 3'ten 27 olur. Demek ki Sevgi 27 saatte işi bitirebiliyormuş. Evet, hadi bakalım 5. soru. Mete bir işi tek başına çalışarak 24 günde, Sercan ile birlikte 6 günde bitirebiliyor. Buna göre Sercan bu işi tek başına kaç günde bitirebilir? Şimdi Mete işin tamamını 24 günde bitirebiliyor. Sercan'ın belli değil. Biz buna isterseniz x diyelim. Sercan da x günde bitirebilirsin.
Yine hemen diyoruz ki bir günde işin Mete 1 bölü 24'ünü, Sercan 1 bölü x kadarını yapar. Şimdi ikisi beraber 6 günde bitirebiliyorlarsa şöyle yazabiliriz bakın. Bir günde birlikte bu kadar iş yapıyorlar. 6 günde çarpı 6 kadar iş yapıp işi bitirecekler. Evet, şimdi isterseniz bunu şöyle yazalım. 1 bölü 24 artı 1 bölü x eşittir 1 bölü 6. Her yeri 6'ya böldük. 1 bölü x buradan 1 bölü 6 eksi 1 bölü 24 yaptı. Payda eşitlersem 4 ile burayı bu kısım ne yapar? 4'ten 1 çıktı. 3 bölü 24. 3 bölü 24'ü de 3'e bölüp sadeleştirelim gençler. 1 bölü 8'den x de buradan 8 gün çıkar. Evet, şimdi 6'dayız. Şimdi bir inşaatta çalışan Veli Usta tek başına bir bina yüzeyinin 1 bölü 3'ünü 8 saatte, Ali Usta 1 bölü 4'ünü 9 saatte boyayabiliyor. Buna göre bu iki usta aynı işin tamamını birlikte kaç saatte boyayabilirler? Şimdi Veli Usta işin eğer 1 bölü 3'ünü 8 saatte yapabiliyorsa, bakın 1 bölü 3'ünü ne kadar da yapabiliyor? 8 saatte. Tamamını ne kadar da yapacak? Yani 3 bölü 3'ünü tamamı 24 saat olacak. Tamamı 24 saat. Evet, buldukça yazalım buraya. 24 saat. Bir de Ali Usta var. Ali Usta da 1 bölü 4'ünü 9 saatte boyayabiliyor. Tamamını 4 kere 9'dan 36 saatte boyayabilecek. Şimdi ikisinin kaç günde boyayabildiklerini bulalım isterseniz önce. Şimdi Veli Usta 1 saatte 1 bölü 24 kadar iş yapacak. Ali Usta da 1 bölü 36 kadar. Birlikte toplamı kadar yapıyorlar. T saatte çarpı T kadar ve işi bitirdikleri için eşittir 1 yazdık. Şimdi payda eşitleyelim. Burayı 3 ve 2 ile genişletirsek burası 5 bölü 72 çarpı T eşittir 1 olur. T de buradan 72 bölü 5 saat çıkar. Şimdi bu bizim 72 bölü 5 saati şu şekilde ifade etmemiz gerekiyor. Şimdi 72'yi 5'e bir bölelim. Kaç saat geçmiş? Bakın bir bulalım. Şurası 22, burası da 4 kere 5'ten 20 oldu. Şurada bir 2 arttı. O zaman bunu 14 artı 2 bölü 5 saat olarak ifade edebiliriz. Şimdi bunu da 14 saat artı diyelim. 2 bölü 5 saati dakikaya çevirelim. 1 saat 60 dakika, 60 ile çarparsak burası da ne olur? 14 saat artı, şimdi şunları sadeleştirdim. 12, 2 ile 12'yi çarparsam 24 dakika yapacak. 14 saat 24 dakikada E şıkkında durmuş oluyor. Evet, şimdi gelelim 7'ye. Şimdi Ceren bir işin 1 bölü 3'ünü 2 gün çalışarak, İrem ise aynı işin 1 bölü 2'sini 6 gün çalışarak bitirebiliyor. Buna göre ikisi birlikte aynı işin 3 bölü 4'ünü kaç günde bitirebilir diye sormuş. Şimdi Ceren ve İrem var. Şimdi şöyle düşünün.
Ceren işin 1 bölü 3'ünü 2 günde bitiriyor. Tamamını yani 3 bölü 3'ünü kaç günde bitirir, değil mi? Buradan şöyle yaptığımız zaman doğru orantı var. 2 çarpı 3 bölü 3 zaten 1 demek gençler. X buradan ne çıktı? 6. Ceren 6 günde bitirebiliyor. Aslında İrem'i çabucak bulabiliriz. Çünkü 1 bölü x'i yarısını 6 günde bitiriyorsa tamamını 12 günde bitirebilir. Evet, şimdi yine bir günde bu Ceren 1 bölü 6 kadar, İrem de 1 bölü 12 kadar iş yapacaklar. T günde çarpı T kadar iş yapıp işin 3 bölü 4'ünü bitirmemiz isteniyor. O zaman eşittir 3 bölü 4 yazacağız. Şimdi burayı 2 ile genişletirsem 2 bir daha ne oldu? 3 bölü 12 çarpı T eşittir 3 bölü 4 oldu. Burayı sadeleştirirsek 1 bölü 4 yapar. T bölü 4 3 bölü 4 olursa buradan bakın T'de 3 çıkar. Demek ki ikisi beraber 3 günde bu durumu gerçekleştirebiliyorlarmış. Şimdi 8. sorudayız. Ahmet ve Semih bir işi birlikte çalışarak 12 günde bitirebiliyor. Bu işte Ahmet tek başına 4 gün çalıştıktan sonra Semih 6 gün yalnız çalışırsa toplam 10 günde işin 2 bölü 5'ini bitirebiliyorlar. Buna göre Ahmet bu işin tamamını tek başına kaç günde bitirebilir? Şimdi Ahmet'in de Semih'in de kaç günde iş yaptığı belli değil. Ahmet işin tamamını x günde bitirsin. Semih de y günde bitirsin. Yine hemen şunu yazıyoruz. Bir günde Ahmet işin 1 bölü x kadarını, Semih de 1 bölü y kadarını yapacak. Şimdi ikisi beraber birlikte 12 günde işi bitirebiliyorlar. Bir günde 1 bölü x kadar, 1 bölü x artı 1 bölü y kadar iş yapacaklar. 12 günde çarpı 12 eşittir 1 kadar iş yapacaklar. Bunu da hatta şöyle yazalım. 1 bölü x artı 1 bölü y her yeri 12'ye bölersek 1 bölü 12 olur. Şimdi şu duruma bakalım. Ahmet tek başına 4 gün çalışmış. Ahmet bir günde 1 bölü x kadar iş yapıyor. 4 günde çarpı 4 kadar. Semih de 6 gün çalışmış. 1 bölü y çarpı 6. Yani toplam 10 günde, işte bakın toplam 10 günde işin 2 bölü 5'i bitmiş. O zaman eşittir 2 bölü 5 oldu. Şimdi bize neyi soruyor? Ahmet'i soruyor, x'i. O zaman bizim y'leri yok etmemiz gerekiyor. Bakın burada 6 bölü y var. O zaman şurayı eksi 6 ile çarpıp taraf tarafa toplayalım. Şimdi burası ne yapar? Eksi 6 bölü x, eksi 6 bölü y eşittir. Eksi 6 bölü 12 oldu. Burası da 4 bölü x artı 6 bölü y eşittir. 2 bölü 5 yaptı. Şimdi bunları taraf tarafa toplarsam bu y'ler gider. Eksi 6 artı 4 ne yapar? Eksi 2 bölü x yaptı. Burada da bir 2 bölü 5 var gençler. Şunu da sadeleştirirsek bu da eksi 1 bölü 2 olur. Burası da eksi 1 bölü 2. Şimdi eksi 2 bölü x eşittir. Şimdi burada payda eşitleyelim. Burayı 2 ile burayı 5 ile çarparsak 4 eksi 5'ten bölü 10 yaptı. O da eksi 2 bölü x eşittir. Eksi 1 bölü 10 oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsak da bakın. Eksi x eksi 20, x de buradan kaç çıktı? 20 çıktı.
Evet, şimdi 9'dayız. Bir işi Burak ile Derin birlikte 8 saatte, Erdem ile Burak birlikte 6 saatte, Derin ile Erdem birlikte 12 saatte çalışarak bitirebiliyorlarmış. Derin yalnız başına bu işin tamamını kaç saatte bitirebilir? Şimdi Burak, Derin ve Erdem var. Şimdi şöyle diyelim. Bu işin tamamını x saatte, Derin y saatte, Erdem de z saatte bitirebiliyor olsun. Şimdi yine hemen 1 saatte ne kadarını yapar diye bakıyoruz. 1 bölü x, 1 bölü y, 1 bölü z kadarını yapar. Şimdi ilk önce Burak'la Derin çalışıyor. Burak'la Derin 1 saatte 1 bölü x artı 1 bölü y kadar iş yapacaklar. 8 saatte bitirirlerse 1 saatte de işin 1 bölü 8'ini yapacaklar. Şimdi Erdem'le Burak'a bakalım. Erdem'le Burak o zaman 1 bölü x artı 1 bölü z 1 saatte yaptıkları iş tamamı 6 saatte ise 1 saatte işin 1 bölü 6'sını yapacak. Derin'le Erdem'e geldik. Yani 1 bölü y artı 1 bölü z de buradan 1 bölü 12 olacak. Şimdi bizim amacımız ne? Derin, yani y'yi bulmak. Şimdi bu üçünü taraf tarafa toplayalım gençler. Bakın 1 bölü x, 1 bölü x 2 tane, y'ler bunlardan 2 tane, bunlardan 2 tane oldu. O zaman iki parantezinde 1 bölü x, 1 bölü y, 1 bölü z toplamı 1 bölü 8 artı 1 bölü 6 artı 1 bölü 12 olacak. Şimdi hepsinin paydasını 24'te birleştirebiliriz. Evet, şimdi şurayı toplarsak 3, 4 daha 7, 2 daha, burası 9 bölü 24 olacak. Bunu da sadeleştirirsek gençler 3 bölü 8 yapar. Şimdi her yeri de 2'ye bölersek 1 bölü x, 1 bölü y, 1 bölü z toplamı 3 bölü 8 bölü 2 yaptı. Şimdi burası da birinciyi aynen yazdınız, ikinciyi ters çevirip çarptınız. 1 bölü x, 1 bölü y, 1 bölü z toplamı da kaç etti? 3 bölü 16 yaptı. Şimdi y'yi bulacağız ya, bakın şu yukarıdaki denklemde 1 bölü x, 1 bölü z toplamına bakalım. O 1 bölü 6'ymış. Şu ikisinin yerine 1 bölü 6'yı yazsak, burada da 1 bölü y var. Eşittir 3 bölü 16. Buradan y'yi biz çekeriz. 1 bölü y 3 bölü 16 eksi 1 bölü 6 yapacak. Bunlar da 48'de birleşir. Burayı 3 ile burayı 8 ile çarpalım. 3 kere 3 9. 8 çıktı 1 bölü 48 yaptı. 1 bölü y 1 bölü 48'e eşitse y de buradan 48 çıkar. Evet, şimdi 10. soruya bakalım. Bir işi Ayşe Hanım x bölü 2 saatte, Emel Hanım 2x saatte, Zeynep Hanım ise 4x bölü 3 saatte bitiriyor. Şimdi Ayşe ve Emel Hanım bu işi birlikte 6 saatte bitirdiklerine göre Emel ile Zeynep Hanım ne kadar da bitirir diye sormuş. Şimdi Ayşe Hanım tamamını x bölü 2 saatte bitiriyormuş. Emel Hanım 2 saatte, Zeynep Hanım da 4x bölü 3 saatte. Şimdi yine bizim yapmamız gereken 1 saatte işin ne kadarını bitirirler. Şimdi burası 1 bölü x bölü 2'den 2 bölü x saat. Burası 1 bölü 2x saat. Bu da 1 bölü, şöyle hatta şuraya yazayım, 4x bölü 3'ten ne olur? 3 bölü 4x saatte. 4x kadarını yapabiliyor işin. Şimdi Ayşe ile Emel Hanım'a bakalım. 2 bölü x 1 bölü 2x kadar iş yapıyor bunlar bir saatte. Kaç saat birlikte çalışmışlar? 6 saat ve işi bitirmişler. Hadi şimdi hemen payda eşitliyoruz. 2 kere 2 4. Bir daha 5 bölü 2x çarpı 6 eşittir 1 oldu. Şunları sadeleştirelim. Buradan 15 bölü x eşittir 1 olunca x'te ne çıkar? 15. Şimdi bize neyi soruyor? Emel ve Zeynep Hanım'ı. Emel Hanım 1 saatte 1 bölü 2x. Zeynep de 3 bölü 4x kadar iş yapıyordu. Kaç saatte bitirirler diyor. Hadi t saatte bitirsinler, eşittir 1. Şimdi x yerine bir 15'i yazalım. Şimdi buraya 15 yazarsak burası 30 oldu. Buraya 15'i yazarsak gençler 4 çarpı 15'ten 60. 3 bölü 60 oldu burası da. Çarpı t eşittir 1 dedik. Burayı 2 ile genişletelim. 2, 3 daha 5 bölü 60 çarpı t eşittir 1. Buradan 5t 60, t de 60 bölü 5'ten 12 saat çıkar. Evet. Cevabımız ne olacak? 12 olacak. Bunu soruyormuş değil mi? Evet. Şimdi 11. soruya geçelim. Şimdi Ali bir işi Ömer'den 3 saat daha az çalışarak bitirebiliyormuş. Ali ve Ömer birlikte 2 saat çalıştıktan sonra işin kalan kısmını Ömer 4 saatte bitiriyor. Ömer bu işin tamamını kaç saatte yapabilir diye soruyor. Şimdi Ali ve Ömer var. Şimdi diyelim ki Ömer işi T saatte bitirebilsin. Ali bundan 3 saat daha az çalışarak bitirdiğine göre Ali T eksi 3 saatte işi bitirebiliyor. Yine 1 saatte Ali işin 1 bölü T eksi 3'ünü, Ömer de işin 1 bölü T kadarını yapacak. Şimdi ikisi beraber 2 saat çalışıyor. Çalıştıralım onları bir. İkisi beraber 1 saatte bu kadar iş yaptı. 2 saatte çarpı 2 kadar. Sonra Ömer devam ediyor. Bakın Ömer 1 saatte 1 bölü T kadar iş yapıyor. 4 saatte de çarpı 4 kadar iş yapacak. Bu toplam 2 işle beraber iş bitecek. O zaman eşittir 1. Şimdi şu 2'yi şöyle bir dağıtalım gençler. 2 bölü t eksi 3 artı 2 bölü t artı 4 bölü t eşittir 1 oldu. Şimdi bunların paydaları eşit zaten. Bunları hemen bir toparlayalım. Burası 6 bölü t yaptı, eşittir 1. Şimdi burada payda eşitliyoruz. Burayı t ile burayı t eksi 3 ile çarparsak şu kısım 2t oldu. Burası da 6 ile çarpalım bakın. 6t eksi 13 oldu.
Bu t ile t eksi 3'ü çarpacağız. Ortak payda o da t kare eksi 3t eşittir 1 yaptı. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak. Şimdi burası 8t eksi kaç yapar? 6 kere 3 18 demiştik. Evet. 8t eksi 18 eşittir t kare eksi 3t yapıyor. Bunların hepsini diğer tarafa gönderelim gençler. Buradan da ne olur? T kare 8t bu tarafa geçerse eksi 11t eksi 18 eşittir 0. Şimdi pardon artı 18 olacak, bu tarafa geçiriyoruz. Şimdi çarpınca artı 18'i toplayınca eksi 11'i veren iki tane sayı eksi 9 ile eksi 2'dir. T buradan bir 9 çıkar, bir de 2 çıkar. Şimdi bakın T'yi 2 alamayız çünkü buraya 2 yazarsak Ali eksi 1 saat, böyle bir şey mümkün değil. Demek ki T'yi 9 alacakmışız. Şimdi Ömer tamamını kaç saatte bitirir diye soruyordu bize. Cevabımız da kaç olacak? 9 saat olacak. Evet. Şimdi 12. soruya bakıyoruz. Belli sayıdaki işçinin birlikte 42 günde bitirebilecekleri işin 1/6'sını yaptıktan sonra 4 işçi işten ayrılıyor. Kalan işçiler işin geri kalan kısmını 49 günde bitirebildiklerine göre başlangıçta işçi sayısı kaçtı? Şimdi diyelim ki x tane işçi vardı. Bunlar hep beraber 42 günde bir iş yapabiliyorlarmış. Şimdi işin 1/6'sını yapmışlar. Şimdi 42'nin 1/6'sı ne yapar? 7 mi yapar? 7 günlük iş yapmışlar. Şimdi geriye ne kadar kalmış? Geriye 42 günden 7 günü çıkartırsak demek ki geriye 35 günlük bir iş kalmış. Yani x tane işçi 35 gün daha çalışsalar bu işi bitireceklermiş. Fakat 4 işçi ayrıldı, kaldı x eksi 4 işçi. Onlar bu geriye kalan kısmı 49 günde bitirebiliyorlar bakın. Şimdi böyle bir orantı kurabiliriz. X işçi 35 gün, x eksi 4 49 gün. Peki bunların arasında nasıl bir orantı var? Şimdi bizim işçi sayımız artarsa gün sayımız ne yapar? Azalır. O zaman ters orantı var. Ters orantıyı da bakın şöyle hesaplıyorduk. 35 ile x'i çarpıyorum. Eşittir 49 çarpı x eksi 4 oldu. Şimdi bunların her ikisini de 7'ye bölsek burası 5x olur. Burası da 7 çarpı x eksi 4 olur. 5x buradan 7x eksi 28 çıkar. 28'i buraya, 5x'i buraya gönderirsek 2x 28 oldu. X de buradan ne oldu? 14 çıktı. Biz de işçi sayısını 14 demiştik. Cevap da 14 olacak. Evet, şimdi işçi problemlerini bitirdik. Bunun ikincisi var. İkincisini de yine beraberce çözeriz. Hepinize iyi çalışmalar.